Bugün Zorla Evliliğin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Ben de Ayça'nın yanındayım, arkadaşı Azra.
üç, iki, bir. İyi seyirler.
Seyirler.
Baba lütfen bana o kızı al ya. Oğlum nasıl alayım ya? Neyse tamam yapacağım. Gerçekten mi? Evet. Canım babam. Ee yani. Ya siz ne diyorsunuz? Allah aşkına ya. Ya anne yapacak işte babam. Tamam kavga etmeyin. Neyse hadi yatalım. Hadi neyse yatıyoruz. Kimse beni bu hayatta sevmiyor. Neden? Neden sevilmiyorum ben? Neden? Kız mı ağlıyor? Kızım? Kızım ne oldu? Gidin ya başımdan. Benim sizin gibi bir ebeveynim yok artık. Beni çöplükte yaşatıyorlar ya. Abla ne olur bir T L abla. Git başımdan. Neyse yatacağım. Beğendiniz mi bu arada arkadaşlar? Bölüm daha devam edecek. Ay günaydın.
Ay çok güzel bir kahvaltı hazırlayayım şunlara şöyle. Mis gibi. Ay gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım. Hasibe? Efendim ne oldu? Niye bu kadar şaşırdınız? Ne bileyim Hasibe. Seni böyle görünce biraz şaşırdım yani. Neyse. Hadi yemeği yaptın mı? Yaptım efendim yaptım. Hadi. Oturun da yiyelim. Yok Hasibe, biz üçümüz hemen bir şey atıştırıp çıkacağız. Ay. Pişt. Kalk hadi oğlum. Oğlum kalk hadi. Ya üf baba. Niye uyandırıyorsun? Aa. E sen demedin mi yarın beni hemen uyandır diye? Ee, doğru. Neyse. Hadi al şunu at ağzına. Ben gidiyorum hayatım. Hayatım ama birlikte gitseydik. Yok vallahi ben gidiyorum. Anne dur, ben üstümü değiştirmedim. Ay neyse. Hasibe ev sende. Tamam. Aa, çantamı almadık. Ay günaydın. Günaydın kız. Ay hemen çantamı alıp çıkacağım. Açım ama artık okulda yerim. Kız okulda nereni yiyorsun ya? Üf, anne ya. Sana anne bile demek istemiyorum. Allah Allah. Görüyor musun şu hanımefendiyi? Neyse. Keşke ben de okula gitsem. Ben senden özür dilerim.
Sorun değil. Arkadaş olalım mı? Gerçekten mi? Evet, arkadaş olabiliriz. Adın ne? Benim ismim Asya. Benim ismim Merve. Tanıştığıma memnun oldum. Sen okula gidiyor musun? Hayır, ben okula gitmiyorum. Ben burada tekim. Aa, bu gerçekten üzücü. Neden? Neyse, görüşmek üzere arkadaşım. Görüşürüz. Ve Sarp'la Asya okula gider. Ay, geldik. Kızlar, bakın dediğimiz gibi o Asya denen kıza sataşacağız, tamam mı? Evet. Sataşacağız. Sataşacağız. Ya! Ne oluyor burada? Hiçbir şey yok hayatım. Emin miyiz? Ha, eminiz. Neyse. Aa, çantam da buradaymış. Tamam mı? Evet. Evet. Asya'yı ele geçireceğiz. Okulun gibisi yok. Geldi. Ha ha ha. Bir şey mi oldu? Sen bizim Nita'mızın, Elif'in sevgilisini mi kapmaya çalıştın? Ne? Ne alakası var? Ben kimsenin sevgili falan değilim, anladınız mı? Ha, demek öyle. Kızlar. Efendim patron.
Allah'ım ya. Aa, İnayiye bak. Kızlar işini bitirin. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha ha ha. Hey! Ne yapıyorsunuz? Asya'ya dokunmayacaksınız. Tamam mı? Ne? Tamam mı? Sen beni ne hakla koruyorsun? Terbiyesiz. Aa, özür dilerim, ben sadece seni korumak istemiştim. Eee, yetti be. Yetti, yetti, yetti. Evladım ne oluyor orada? Ee, hiçbir şey olmuyor hocam, öyle. Allah Allah. Hadi ya oturun, daha sen ders anlatacağım. E, tabii ki de hocam. Pişt, kalk kız. Orası benim yerim. Tamam ya. Heh, böyle adam olacaksın. Asya gel. Sen benimle niye oturmak istiyorsun? Ee, yani hiç, yani öyle. Yoksa sen benden hoşlanıyor musun? Ne? Ne? Yok canım. Ne?
Yok canım. Ne alakası var? Bak, zaten zor bir hayat geçiren bir kızım. Bana bulaşma. Dünyanın en yakışıklı çocuğu olsam bile beni bu alakadar etmez. Tamam mı? Peki. Ama gene de yanına otururum. Görüyor musunuz? Ayaz'la Ayaz sev... Sarp'la Ayaz sevgili olacakmış. Sarp'la Ayaz dedi. Asya'yla Sarp sevgili olacaklarmış. Evet. Oturun hadi dans anlatacağım. Ders bitti. Hadi çıkın okuldan. Okul bitti. Zaten sizinle uğraşamayacağım ha. Birlikte kafeye gidebilir miyim? Kafeye gidelim mi? Kafe mi? Ee, peki olur. Ne? Gerçekten mi? Hı hı, evet olur. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar, kayıt alıyor muyum ben? Neyse hadi gel kafeye gidelim. Kafe neresiydi? Evet arkadaşlar, bölüm devam ediyor. Gel. Şuraya oturalım. Bak. Ben sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin? Bunu demeye çok utanıyorum ama ben senden hoşlanıyorum. Ne?
Evet, bunu sana söyleyemedim. Ne oluyor orada ya? Hey! Ee, e, ne yapacağız? Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yapmadık. Benim kafemde aşk şeyleri yasaktır. Hadi gidin buradan. Peki efendim, hemen gidiyoruz. Sarp hadi. Bir tane daha kafe biliyorum ben. Oraya gidelim. Ee, yok sağ ol, ben evime gideyim. Aa, hayır gidelim. Peki. Ay. Evet, beni buraya çağırdın. Sorun ne? Ya dediğim gibi ben senden hoşlanıyorum. Ne? Ama ben senden hoşlanmıyorum. Tamam dur, sakin ol. Gerçekten ama hoşlanıyordum. Bundan sonra seninle asla görüşmem. Evet arkadaşlar. Bundan sonra ben sizinle asla konuşmayacağım seninle, tamam mı? Git. Git. Ben, o beni sevmiyor. Neden benden hoşlanıyorsun? Neden? Ben çok değersiz bir kızım zaten. Benden niye hoşlanıyorsun?
Neden? Kuzum ne oldu gene? Niye ağlıyorsun? Her okuldan geldiğimde üzülüyorum. Yok bir şey dedim size. <laughs> Okulun en yakışıklı çocuğu bana aşıkmış. Neyse. Yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar ben bölümü kapatıyorum. Bay bay.